Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler de böyle güzel enerjilerle devam ediyoruz. Şu anda bakalım beni hangi takipçim, erkek ya da kadın takipçim nereden izliyorlar? Nereden beni takip ediyorlar? Hemen yorumlara düşün sevgili arkadaşlarım. Tabii ki beğenip yorum atarsanız da süper olur. Ee, abone olmayanlar da abone olursa kanalımız güzel bir şekilde ilerliyor. Emin adımlarla, saygı ve sevgi çerçevesi içinde. Ben sizlere aynı şekilde, sizler bana aynı şekilde. Ne mutlu ki bana sevgili arkadaşlarım. E, kolektif bir açılım, izleyene özel bir fal olacak. E, bakalım bugünkü kahve fincanınızda ayrıntılı olarak neler çıkacak? Sizi kısa zamanda neler bekliyor olacak? E, yüzünüzün güleceği bir fal olsun sevgili arkadaşlarım. Her şeyden önce sağlıklı günleriniz olsun. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden beni be- beni bekleyen, beni izleyen sevgili abonelerim, sevgili takipçilerim, sizin niyetlerinizi baz alıyorum sevgili abonelerimi e, ve onun dışında kimseyi niyetime dahil etmiyorum. Hepinizi de seviyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım. Oh, burası çok güzel bir kalp çıkmış bir kere. Ee, ben bunu sizin e, eşinizle aranızdaki olan o büyük kalbe yorumluyorum. Büyük sevgiye, büyük aşka yorumluyorum arkadaşlarım. Ee, eşiniz bu aralar size çok hoşunuza gidecek tatlı tatlı sürprizler yapabilir. Ee, ve bunu aslında sizin böyle ufak çaplı da olsa sanki böyle bir kalbinizi kırmış, sanki böyle istemediğiniz bir şey söylemiş de bundan dolayı pişmanlık yaşıyor gibi sizin gönlünüzü almaya, kalbinizi e, tekrar kazanmaya çalışıyormuş gibi geldi arkadaşlarım. Ve aranızda gerçekten e, çok büyük bir sevgi var, çok büyük bir aşk var. E, ne olursa olsun ben onun aslanlar gibi arkasındayım diyen bir karısı var. E, eşiniz de aynı şekilde. E, Allah da mutluluğunuzu daim etsin. Bu sürprizlere hazırlıklı olun. E, aslında o kişiden e, tamam romantik ama hani bu kadarını beklemiyorsunuz. Yani bu kadar ciddi romantik birisini beklemiyorsunuz. Ama bunların hepsini e, göreceksiniz ki yakın zamanda. Şimdi sevgili arkadaşlarım, işinizde elde edeceğiniz e, güzel bir başarı var. E, size hayran kalacaklar. Siz kendinize hayran bırakacaksınız. Neden? Hiç kimsenin aklına gelmeyen o şey sizin aklınıza gelecek. Birdenbire. E, demek ki e, bu vesileyle işinizdeki o kapalı kapılar ardı arkasına açılacak sevgili arkadaşlarım. E, iş önemli.
Kuyunuzu kazmaya çalışanların kendi kazdıkları kuyuya düştüklerini birebir göreceksiniz kısa bir zaman içinde. E, bu hayatınızı çok etkileyecek. Yani iş yerinde bile belki yıllardan beri aynı yerde çalışıyorsunuz. E, belki dün tanıdınız ama çok sevdiniz. E, hani bu insanların bile size e, bu tavırlarla yaklaşması sizin hoşunuza gitmeyen e, hareketler içinde. Ama olsun, e, başarı başarıyı te- tetikler arkadaşlarım. Yükselme yükselmeyi tetikler. Zaten bir kere o kötülüğe bulaştığınız zaman onun peşini de kötülük takip eder sevgili dostlar. E, şimdi burada istenen feraha ereceğinizi, e, bu ferahlı günlere e, yalnız ailenizden çıkacak olan birisi ya da ailenize yeni katılacak olan birisi var. E, artık damat mıdır, gelin midir bilemiyorum. E, şu Ağustos'un on beşine kadar bir düğün gerçekleşecek sizin hanenizin içinde. Ya bu kişinin vallahi de bak diyorum arkadaşlar, iki yakası bir araya gelmiyor. Aldığı ahı koysun cüzdanına, bozdurup bozdurup harcasın. Vallahi harcasın. Ee, şöyle söyleyeyim, haberiniz yolda. Ee, yani büyük ah demeyeceğim artık. Ahın büyük küçüğü olmaz. Ama siz ah etmişsiniz ki bunu yarın öbür gün göresiniz. O kişinin nasıl durumda olduğunu görmek için. Ee, ilahi adalet sevgili arkadaşlarım. Ee, diyorum ya, aldığı ahı koysun cebine, e, çıkarıp çıkarıp bir fotoğraf gibi çıkarıp baksın ki aklına gelsin. E, bu kişinin iki yakası bir araya gelmiyor arkadaşlar. Özellikle size ne yaşattı bilmiyorum. E, bu yaşattığı şeyden sonra sizin hayatınız alt üst olmuş. E, bu kişinin hayatı da alt üst olmuş. Ama sizi bu duruma getiren o kişi olduğu için e, siz bu kişiye ah ediyorsunuz. Ve bu kişi bu ahla e, ömür boyu öde öde bitiremez arkadaşlar. Öde öde bitiremez. Demek ki o kadar büyük bir hata, bir suç işledi sevgili arkadaşlarım. İşte etrafımızda iyi insanlar olduğu kadar ne yazık ki kötü insanlar da var. Kelebek misali çok kısa bir mutluluk ya da kısa süreli bir aşk. Ee, fazla zarar getirmeyecek. Yani yaz aşkı gibi düşünebilirsiniz. Tatil aşkı gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir aylık bir aşk yaşayacaksınız. Ama yani bu aşk sizi e, hoşunuza gidecek. Hani devamı olsa bunu seve seve yaşarsınız. Hoşunuza gidecek ama e, olmayacağını da biliyorsunuz. Yani olmayacağı, olmayacak duaya da amin demiyorsunuz arkadaşlarım. O yüzden artık siz böyle gerçekleri baştan net bir şekilde görüp hissedebildiğiniz için e, ona göre de adım at- atıyorsunuz diye düşünüyorum. E, aa bakın burada sepet sepet elma. Sakın beni unutma. Ee, bir devlet dairesi. Bu devlet dairesi kesinlikle sınavlarla alakalı. Çocuğunuz mudur, torununuz mudur bilemiyorum. Ee, son derece stresli, hem o stresli hem siz streslisiniz. Ee, kesinlikle e, burada sınava girecek olan arkadaşlarım bir devlet dairesinde Bu sınavın sonu başarı arkadaşlar. Şimdiden göreceksiniz. Ha, bir sınav ehliyet sınavı olabilir. Onu da hemen söyleyeyim. Ehliyet sınavını kazanacak olan arkadaşlarım e, inşallah ki arabayı da kazasız belasız iyi günlerde kullanırsınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada görmedim, duymadım, bilmiyorum. Üç maymunu oynayan e, sessizlik ve ağzı sıkılık. Aynı zamanda her şeyden e, çabuk usanma, e, arkasına ya da önüne çok dikkat etme, e, hemen hemen bütün anlamları taşıyan. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Üç maymun. Görüyorsunuz, duyuyorsunuz, biliyorsunuz ama o anda pat diye söyleyemiyorsunuz. Görmedim, duymadım, bilmiyorum diyorsunuz. E, olaylara yaklaşımınızda da e, temkinli davranıyorsunuz. Bence doğru bir şey mi yapıyorsunuz? Burada gördüğüm kadarıyla doğru yapıyorsunuz. Her insan bazı doğruları kabul edemez arkadaşlarım. Yani siz şimdi tam düşündüğünüzü pat diye söylerseniz e, karşı tarafta ters etki yaratabilir, ters tepki yaratabilir. O yüzden e, sizin şu anda bu şekilde davranmanız aslında e, sizin için en hayırlısı diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Yaşam tarzınızı, özellikle erkek takipçilerim, lütfen yaşam tarzınızı bir düzene sokun. E, sorumluluk var ama bu sorumlulukların daha da artması lazım. Tabii ki bir kadınla bir erkek arasında ne vardır? Gece erkekler rahat rahat dışarıda çalışabilir. E, kadınlar için birazcık o tehlikeli çanlar çalmaya başlıyor. Tabii ki çalışan arkadaşlarımız da var mı? Var. Allah kolaylık versin. E, sevgili erkek takipçilerim, yaşam tarzınız e, normal seyrinde değil. E, sağlıksız besleniyorsunuz, sağlıksız yaşıyorsunuz. E, uyku düzeniniz yok bir kere. Yani ilk başta bunu düzene sokmanız gerekiyor. E, ve üzerinizdeki o sorumluluklar size bence hafif geliyor. Biraz daha sorumluluk üstlenmeniz gerekiyor ki e, babanızın üstündeki sorumlulukları biraz daha alabilin. E, en azından o kişinin de birazcık rahatlamaya, ferahlamaya ihtiyacı var diye düşünüyorum. E, çünkü bu adam çok dertli çıkmış burada. Bir sürü zorluklar yaşamış. Başına birçok şey gelmiş. Yıkılmamış ayakta. E, sadece sizler için, ailesi için, sevdikleri için. O yüzden bu kişinin de e, şu sırtındaki omzunu biraz daha alırsanız e, eminim hem sizin içiniz rahat edecektir hem de o kişiyi gururlanacaktır diye düşünüyorum. Şimdi burada bir erkek bebeği, erkek çocuğu. E, ben bunu pazar gününe kadar bir müjdeli haber alacağınızı, e, hatta pazar günü gelecek ki bu haberden sonra hiçbir şey yapamayacaksınız. Yani eve kapalıp kalacaksınız ee, sevgili arkadaşlarım. Ee, burada bir bahriyeli asker çıkmış. Aslında bu sembol, e, şunu söyleyeyim, kara sevdanın sembolüdür arkadaşlar. Aşırı bağlılık. Aşırı bağlılık. Zamansız, her koşulda o kişinin yanında olma. Hatasında, sevabında hiç fark etmez. Siz zaten bir kara sevda yaşıyorsunuz.
Bir kara sevdaya tutulmuşsunuz. Ee, bazen iyi ki tutuldum, bazen keşke tanımasaydım dediğiniz e, günler, saatler, aylar oluyor. Ama e, bu zamana kadar gelmişsiniz ve ben o kişinin peşini bırakmayacağım. E, o da benim peşimi bırakmadığı sürece e, biz hep birlikte olacağız. Yani şu anda siz aslında evliliği de geçmişsiniz ya. Gerçekten e, şu anda birlikte olmak, tekrar eski günlere dönmek en büyük hayaliniz. İnşallah bu hayaliniz tamamlanır, yarım kalmaz sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız sevgili dostlar, şöyle göstereyim. Bir kız çocuğuyla alakalı bir sıkıntı yaşayacaksınız ya da şu anda yaşıyor da olabilirsiniz. E, bu sizin çocuğunuz diye düşünüyorum. Hatta şöyle e, ya iki tane pelik ya da iki tane at kuyruğu yapılıyor kafasına. E, ben on yaşından aşağı olduğunu düşünüyorum. Bazı problemleri var. Çok içine kapanmış bu son günlerde. E, bazı problemler yaşıyor. Ya kesinlikle şu elindeki telefon ya da tabletten dolayı. Bakın bunu yüzde yüz söylüyorum. E, çünkü orada gördüklerini, yani benim dört yaşında oğlum bile orada gördüklerinin aynısını yapıyor. İyi bir şey mi? Kesinlikle iyi bir şey değil. Kaşla göz arasında telefonu alıyor, ablasının tabletini alıp kaçıyor, izliyor ve aynılarını yapıyor. E, yani bu çocuğa daha dikkatli davranın, daha özenli davranın, e, konuşurken bile temkinli davranın e, ya da hiç olmadı elinden şu telefonları, tabletleri alın. E, çünkü psikolojisi e, demeyeyim de arkadaşlar, böyle dalması, kendi içine kapanması, eskisi gibi böyle şen şakrak olmaması, yani bunun altında aslında bir sebep arayın. E, ve bu sebebi bulmaya çalışın sevgili arkadaşlarım. E, en azından daha verimli olacaktır bu kız çocuğu için. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. E, her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.